Toz koparan destek küçük boy. Aceler meydanına.
Evet. Hacı Arif Ağa'dan 100 bin lira gönderildi İsmet Karabulut'a. 3459 PA 180 plakalı araç sahibi aracınızın başına. 34, evet. 59 PE 180 plakalı araç sahibi aracınızın başına. Çok acele. Meter vur.
Ahmet Sinan İmamoğlu Aceler meydanına. Ahmet Sinan İmamoğlu. Abdurrahim Gargi Aceler meydanına. Abdurrahim Gargi.
Davullar. Güreşlerimizi takip eden basın mensupları. Haberdar Gazetesi Fatma Sarıbıyık, Gerçek Gazetesi Servet Yıldırım, Marmara Gazetesi Hasan Sungur, İstanbul Anadolu Ajansı İbrahim Keskin. Evet, Silivri Com'dan Gülnur Bilgi, Bizim Yaşam Gazetesi Halil Erem Yerli, Full Spor Gazetesi Sinan Beratlıgil, Silivri Haberler.com'dan Yusuf Eker, Köprü Gazetesi Tolga Emek, Kadri Bolcan Rumeli TV, Yerel Futbol Sitesi Efkan Burak, Yörünge Gazetesi İrfan Ermiş, Hür Haber Gazetesi Cemil Kayar, Engin Akın, Yörünge Gazetesi Mustafa Tuzlu, basın mensuplarına teşekkür ediyoruz.
Abdurrahim Gargi. Ahmet İmamoğlu. Ya son çağrı, gelin kardeşim, sırtımla mı getireceğim sizi ya? Sağlık görevlisi sahaya müdahale edelim. Sağlık görevlisi.
Hacı Ahmet Kares'ten 100 TL İsmet Karabulut'a gelmiştir. İkinci defa anons ediyorum. Hacı Ahmet Kares'e teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Nesat Durmuş.
Ekrem Akın'la Mustafa Ölmez güreşiyor.
Evet, Osman abi şimdi tabii ki küçük orta büyük boyda yarı final oynanıyor. İsmet'te bir rahatsızlık var. Sağlıkçılar İsmet'e doğru gidiyor. İsmet Karabulut son zamanlarda çıkışı olan bir güreşçimiz ama bir sakatlığı söz konusuydu.
Sakatlık. İsmet askerden yeni geldi ya, tam hazırlanamamış galiba. Bir kesiklik durumu da olabilir.
Emre. Evet. Evet.
İsmet askerden yeni geldi. Acaba bunun yorgunluğu mu var? Ragip de iyi de İbrahim çok iyi bir güreşçi, güçlü bir çocuk.
Sağlıkçılar şu an, evet şu an evet başında İsmet'in ama Evet.
Evet, onun için İsmet yorulmuş olabilir veya sakatlık da olabilir. Buradan sahadan gördüğümüz kadar ben rakibinin güçlü olduğunu tahmin ediyorum.
Evet. Evet, şu an ekrana geldi.
İnşallah
İsmet'in inşallah sorunu çözülür. Çünkü İsmet bu müsabakalara hazırlanırken bir kaza geçirmişti Sayın Şenel.
evet. Evet.
Diz altında bir sakatlık vardı, bir kesilme vardı. Şu an dikiş de çıktı bu finale ama herhalde ama peki bakacak herhalde şu an doktorumuz karar verecek.
Evet. Acaba İsmet acaba paçası
Hocası Ahmet Karabulut şu an ekranlara geldi. Konuşuyorlar.
babası
Evet, hem babası hem hocası, antrenörü.
hocası
Peki diğer şeye geçelim. Maça geçelim.
şimdi Ekrem'le
Bugün burada Allah'ın izniyle
Mustafa'nın eşleşmesi var.
akılla Mustafa Ölmez.
tarihi Kırkpınar'ın ünlü baş pehlivanları kol
Ekrem şu anda başına çökerek
Evet.
bağlayacaklardır. Bugün burada bunları garanti eden başta Silivri Belediye Başkanımız Özcan Işıklar'a ve Silivri Güreş Ağamız Gürcan Albayrak'a ve garanti edenlere, emeği geçenlere şükranlarımızı arz ediyoruz.
kasnaktan oyun arıyor. Yenici oyun değil ama rakibini bunaltma oyunu. İnşallah başarılı olacak diyor. Şu anda Ekrem rakibini bunaltmaya uğraşıyor.
Biraz sonra baş pehlivanlarımız er meydanında kol bağlayacaklardır.
Kafasına çökerek.
Ayrıca Bulutlar İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı hayırsever iş adamı Ordulu Hasan Bulut, Recep Kara'nın sponsorluğunu yapmaktadır.
Şimdi arkaya geçti. Kazıkla oyun arıyor. Ve rakibini yenmeye uğraşıyor.
Yine
Şu anda beklentide.
Silivri Değirmenköy eşrafından eski güreş ağamız Sayın Erhan Albayrak da Osman Aynur Pehlivan'ın sponsorluğunu yapmaktadır.
Ayaklarının bu şekilde başına ve üstüne yüklenmesi bacaklarının kesilmesine neden olur. Onu mu bekliyor bilemiyorum.
Evet, arz olunur. Tüm
Evet.
Güreş.
halkımıza duyurulur.
Peki Sayın Şenel, bugünkü ortamda şu anda yavaş yavaş piramidin üstüne çıkılmaya başlandığında başaltı tekrar ikinci tur için er meydanına geliyor.
Teşvikte dereceye girenler buraya gelsinler. Çok acele.
Sanıyorum artık yarı finalistler belli olacak.
Evet.
Biraz önce de Sayın Ahmet Taşçı'nın da anlattığı gibi güzel mesajlar verdi. Yani ustaların çıraklara bu mesajları vermesi çok doğru diye düşünüyorum. Siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi elbette yani şimdi Ahmet Taşçı gibi bir efsane ismin şu anda güreşmesi gençler için çok örnek temsil ediyor.
Evet.
Ve onlara da bir abilik, bir ustalık, usta çıraklığı özendiren bir örneklik sergiliyor. Ve Ahmet Taşçı şu anda örneklik sergileyen de Kel Aliço'nun şeyini, rekorunu kırmıyor şu. İnşallah sıhhatı bu güreştiği sürece onun rekorunu kırmakla haiz olur. İnşallah örnekliği devam eder. Ve
Evet, bugün başpehlivanlarda Sezgin Yüksel'i de gördük. O da başpehlivanlar arasında.
saygılı.
Katılım Sayın Osman abi, katılım nasıl? Yani bir güreş için bugün İstanbul'un şu kötü hava şartlarında güreş severler buraya gelip koçlar, neler söyleyeceksin?
Hava aslında güzeldi. Tam güreş havası.
Ama biraz daha sıcak olursa olsaydı güzel.
Seyirciler açısından, güreş açısından değil de evet.
Ama güreşçiler için biraz sakıncalı. Burada her güreşçinin yorulması mümkün değil. Ama
Evet.
havanın bu şartları var. Seyirci katılımı çok güzel.
Evet.
Seyirci katılımı çok güzel.
Evet.
Bu seyirci katılımına rağmen gerçekten de bugün 4 tane altın kemer kuşamış ki baş pehlivanların burada oluşu örnek teşkil ediyor. Ben de bunu da belediye başkanımla, sayın ağamıza teşekkür ediyorum.
Büyük bir katkı sağladı.
Çünkü bunların maddi manevi imkanlarını bunlar karşılıyor.
Evet.
Ben de bu vesileyle gerçekten ağalarımıza müteşekkir ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çocuklarının ve vergilerinin arttırdıklarını güreşimize ve geleceğimize atasporu yaşaması için örnek teşkil ediyorlar. Bütün imkanlarını sefer yapıyorlar. Onun için bunlara teşekkür etmek istiyorum ağalarımıza.
Sayın Şenel, ne kadar teşekkür etsek azdır.
Evet.
Evet, şu an yanımda sevgili yönetmenim hemen ekrana alacaktır. Türk sporuna her branşta hizmet veren, özellikle Kırkpınar'ı yakından takip eden yerel futbol sitesinin imtiyaz sahibi çok değerli bir arkadaşım var, Efkan Bucak. Sevgili Bucak, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ediyorum. Öncelikle Tekrumelitv'ye teşekkür ediyorum. Böylesi çok büyük bir hizmet verdiği için. Özellikle gerek yazılı gerek görsel basında olsun, Ataspor'umuza son yani fazla destek verilmedi. Şu günlerde Tekrumeli gerçekten çok büyük bir misyon üstlenmiş durumda. İnşallah bu destekle de devam eder ki siz varken zaten ben bu desteğin süreceğine eminim. Burada gerçekten çok güzel bir turnuva oluyor. Ben işim gereği hem Yerel Futbol Sitesi hem de Radikal Gazetesi'ne yazıyorum. Yurdun çeşitli yerlerindeki güreşleri takip etmeye çalışıyorum ki bugün bu gördüğüm manzara gerçekten çok güzel. Türkiye'nin en ünlü baş pehlivanları şu anda burada. Onun dışında alt boylarda gerçekten çok kaliteli güreşçi kardeşlerimiz var. Ve gerçekten çok güzel güreşler oluyor şu anda. Burada zaten izliyoruz, izleyicilerimiz de görüyordur. Ben bunu öncelikle Silivri Belediye Başkanımız olmak üzere başta bu turnuvada katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü yağlı güreş yani artık gönüllülerin destekleriyle yürüyen bir spor. Eğer belediye başkanlarımız, ağalarımız olmazsa yağlı güreşler olmaz. Sadece federasyon bu işin altından kalkamaz. Bu nedenle bu insanları tebrik etmeliyiz, desteklemeliyiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum kendilerine.
Evet. Ve onları öne çıkartmalı.
Güzel. Kesinlikle, kesinlikle efendim.
Evet, şu an Er Meydanı'na 650. Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim geldi. Şükrü Kayabaş da bunu anons etti. Bu güzel renkli görüntüleri size yansıtıyor şu an yönetmenim.
Seyfettin Selim şu an içeri giriyor. Tabii Gürcan Albayrak da büyük bir onurla, arkada da Mehteren, Ahmet Mehteren ve ekibi şu an büyük bir gururla Gürcan Albayrak'ı seyrediyorsunuz. Adeta küçük Kırkpınar gibi 647, 48, 49 ve 50. diyoruz. Aslında 648'de başladı Seyfettin Selim. 649 ve 320 bin lira karşılığında 650. Kırkpınar ağası olmayı başardı ve şu anda protokolü selamlıyor ve ağaların yanında da yerini alacak.
Efsane güreş ağası.
Evet, Osman Bey sahada devam ediyor İsmet'in tedavisi. Hala doktorlar bir karar veremedi. Küçük, orta, büyük boyda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi biliyorsunuz yönetmenliğimize göre 5 dakika tedavi süresi var. 5 dakika süresi dolursa güreşe devam edemez. 5 dakika.